Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi telefonlardaki müzik uygulamasını anlatmak istiyorum. Müzik uygulamasıyla arkadaşlar arka planda müzik dinleyebiliyorsunuz. YouTube olsun, diğer programlar çalışırken, başka bir şey yaparken telefonun arka planınızda müziği dinleyebiliyorsunuz. Şimdi ben açayım bir tane. Ben buradan telifsiz müziklerden açacağım. Şöyle bir müziği açtım arkadaşlar. Bakın. Şöyle baştan almak istiyorum. Şimdi müziğimizi açtım, biraz sesi kapatayım. Arkaya attım diyelim. Müziğimiz arkada. Siz normal telefonda dolaşırken müziğiniz çalıyor arkadaşlar. YouTube açtım diyelim. Diyelim YouTube'da başka bir şey izledim. Açtım. Tekrar buradan çıktım da arkadaşlar. Şöyle ekranı aşağı indirdiğinizde bakın müziğimiz burada. Tekrar play'e bastığımızda müzik devam ediyor arkadaşlar. Siz yine başka bir şeyle ilgilenebilirsiniz. Diyelim Instagram'ınızı açtınız. Instagram'ınızı açtınız. Veya herhangi başka bir şey açtınız. Yine gördüğünüz gibi müzik arka planda çalıyor arkadaşlar. Buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Müzik uygulamamız da arkada devam ediyor arkadaşlar. Xiaomi telefonlarda gayet güzel bir uygulama, bu müzik uygulaması. Biraz da uygulamadan bahsedeyim şuradaki. Bakın burada müziklerimiz var. Şöyle müziğimiz bu arkadaşlar. Şuradan seçelim. Özellik olarak neler var onlara bakalım. Şarkı bilgilerini düzenle diyor. Ondan sonra uyku zamanlayıcı, zil sesi düzenleyici olarak uygulayıp yapabiliyorsunuz. Şu zil sesi düzenleyici olarak bakın diyelim bu müziği zil sesi olarak yapmak istiyorsunuz diyelim. Buradan kırpabiliyorsunuz. Mesela sağdan soldan kırparak bu şarkıyı da zil sesiniz olarak, yani istediğiniz bölümünü zil sesi olarak ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle güzel bir özelliği de var. Başka ne anlatabilirim?
Şarkı bilgilerini düzenleye gelelim. Burada işte şarkıya ismini falan verebilirsiniz. Diyelim bilmiyorsunuz, öğrendiniz. Burada şarkıyı yine isimlendirebilirsiniz. Daha kolay bulmanız açısından arkadaşlar. Evet. Xiaomi telefonlarda arkadaşlar Xiaomi'nin müzik uygulaması böyle. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.